Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Endokrinoloji Bölümü Başkanı Profesör Doktor Gülay Karagüzel, bayram ziyaretlerinde ilk olarak tatlı ve şeker ikram edildiğini anlatarak tüketimi sınırlandırmazsak bu durum kan şekerinin yükselmesine sebep olabiliyor diye konuştu.
Bayram ziyaretlerinde ilk e, ikram edilen şey tatlı, şeker ya da çikolata oluyor. Ama bütün bunlar sınırlı bir şekilde tüketimi sınırlandırmazsak kan şekeri bozukluklarına sebep olabiliyor. Kan şekerinin yükselmesine daha doğrusu sebep olabiliyor. Özellikle çocuk diyabetli ise daha sınırlandırmamız gerekiyor. Biraz önce söylediğim gibi aslında şekerin ve tatlı gıdaların sağlıklı beslenmede yeri yok. Bu nedenle tüketim çok sınırlı olmalı.
Karagüzel, özellikle çocuk diyabetli ise tüketimi daha da sınırlandırmamız gerekiyor diye vurguladı.
Şeker tüketimi ya da tatlı tüketimi sınırlandırılmadığında o diyabet tablosunun ortaya çıkması daha erken oluyor, daha erken ortaya çıkabiliyor. Ya da diyabetli çocuklarda sınırlandırmazsak, bu besinlerin tüketimi sınırlı olmazsa o zaman da e, diyabetin en kötü tablolarından bir tanesi, en tehlikeli, en istemediğimiz tablolarından bir tanesi olan diyabetik ketoasidoz tablosu ortaya çıkabiliyor.